Kapalı mekanlarda ve okullarda maske kullanım zorunluluğunun kaldırılmasının ardından Edirne, Kırklareli ve Tekirdağ'da öğrenciler uzun süre sonra maskesiz derse girdi.
Beşini de diğer tarafa yerleştiren sıranın arkasına geçiyor. Hazır. Şuraya gel.
Kırklareli'de Kovid-19 tedbirleri kapsamında okulda derslere maskeli girmek zorunda kalan çocuklar uzun zamandan sonra maskesiz sınıfa girmenin mutluluğunu yaşadı. Atatürk İlkokulu'nda eğitim gören öğrenciler yeniden maskesiz okula girdikleri için heyecanlı oldukları gözlendi.
Ben sevindim, güzel. Maske çok terletiyordu, yoruyordu. Mutluyum.
Ben maskesiz geldiğimde okula çok mutlu oluyorum. Genelde de zaten arkadaşlarım hep maskeni takar mısın diye hep uyarıyordu. Hep burnumun altında duruyordu. Bu sabah babam bana haber verdi ve ben havalara uçtum resmen. Çok sevinmiştim. Öğretmen söylemeden maskeyi çıkarmayın dedi annem. Ben de öğretmen söyleyince maskeyi çıkardım. Ama yine de çok mutlu oldum.
Tüm öğrencilerimizi Edirne Safir Koleji'nde eğitim görmeye davet ediyoruz.
Sabah zilinin çalmasının ardından sınıflara alınan öğrenciler uzun süre sonra maskesiz olarak ders yaptı.
Ucu mu yakışır kök kısmına yoksa diğeri mi?
Dur bekle ateş. Ama sen şu kenardakileri Mert poz ver. Şu kenarlarda şunları koy.